intikam aldın İntikam İntikam aptallıymıştır. Birinci olacak ya. Her ötesi sözün altında yaşanmışlık götürüyor. Kötü öyle ne diyor? Kötü bizden sağlam. Çoğu tanıdığım insandan daha sağlam yemin ederim. Bu sefer pencerem de küçüktü. Ben korksaydım hayata gelmedim. Hadi ya, ya hadi. <laughs> Kanka ben hiç de ya. Dur, yok yani Asans pizza da ya. var. Ya, biz... Yine de, de <laughs> ya. O lafı etti gene. Yeme boyun ondan dolayı. Önemli değil yani. Kanka boyu değil işlevi. Evet. manzaranın güzelliğine bakıyorum. Manzaradan daha güzel olan bir şey varsa... O da benim. Bak o zaman şöyle bir görüntü bırakıyorum buraya. <laughs>